Merhaba canlarım benim, merhaba, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Hepinizi kokulu kokulu öpüyorum. Tünaydınlar diyorum size. Neredeyim? İş yerine erken geldim bugün, sormayın. Ee, bir sıkıntı bir sıkıntı bende. Ee, niye diye bir sorun kız. Dur, Elacığıma mantı yapıyorum hem. Onun sosunu hazırlayalım hem bir iki kaynatalım. Kız bunlar bırakıp gitti ya beni. Ebru'cuğumun videolarında da görmüşsünüzdür. Kız Belgin apar topar o da çekti gitti. Anam baktım birden ayaklandı. Yüksel geldi, işe gideceğim ben dedi. Gidecekse hadi dedi, ben de götürüvereyim dedi. Paldır küldür çocukları hazırladı gittiler. E daha onlar daha hazırlanıyor gidecek ya, beni aldı tasası. Hih! Ben dedim ben ne yapacağım evde yalnız duramam. Lambur lumbur eşyaları hazırladılar. Paldır küldür gittiler. Dedim sen duramazsın anne. İki gün dururum dedi ama şimdi az önce konuştum gene. Belgin çamaşır yıkıyormuş. Şey seriyormuş. Feyza açtı telefonu. Dedim kız sen ben özledim seni Feyza. Gelmeyeceğim kız, o da gelmeyeceğim diyor. Aradım hemen Mükü'yü daha Belgin çıkmadan. Dedim ne yapıyorsun? İyiyim, işteyim dedi o da. Sen ne yapıyorsun? E dedim ben de iyiyim de akşama gel bize. Ne oldu dedi o da. Dedim vallahi yalnızım. Belgin dedim köye gidiyor. Yalnız şey yapamayacak. Hemen dedim çık gel bize. Akşama dedim. Ya da sen dedim onun da iş yeri bu taraflarda ya. İş dedim çıkışı dedim. Bana gel. Buradan dedim bize geçeriz. Yok dedi benim çarşıda dedi işlerim var dedi ama bunu da açamıyorum Arzucuğum. Koymuşsun onu oraya öyle ama. Ben dedi işimi halledeyim dedi. Eve dedi geçeyim. Sen oradan çıkınca bana dedi çıkıyorum de. Ben de dedi buradan dedi çıkarım dedi. Evin önünde buluşuruz dedi. Bir de bana diyor ki sakın eve çıkma, aşağıda beni bekle. Kız ben size diyorum hep ben yalnız duramam duramam diye. Sağ olsun geldi. Oturduk ne yapacağız ikimiz lafladık. Azıcık oyun oynadık. Kalktık ondan sonra sabah o gitti. Dedim akşama gene gel.
Yok dedi, bu sefer sen çık gel. O da. Bilmiyorum vallahi hiç ben öyle yalnız yalnız hiç duramayacağım. Geldim buraya da erken. Baktım, açtım kapıyı girdim. Arzu yok. Telefon açtım hemen. Balkona çıktım, ayakkabıları aşağıda. Kız ben seni evde bulamayacağım mı dedim ona da. Geliyorum şimdi okuldan geldim dedi. Okula gitmiş. Ondan sonra azıcık erken geldim, o da şaşırdı. Ondan kahve içtik, sohbet ettik. Şimdi o gitti, dedim hadi kıza mantı dedim yapıvereyim ben. Bak gördünüz mü kız beni nasıl bırakıp bir başıma gitti bunlar. Vallahi iyi ki varsınız ya, siz bırakmazsınız beni. Bak onlara şimdi ne sitemler bende ne sitemler. Onlara. Açtım şeye telefon. Belgin'e Feyzacığım işte. Dedim annen nerede? Çamaşır seriyor. Teyzen nerede? Sarma sarıyor. Dedim ver teyzeni. Annem ne yapıyorsunuz dedim. İyiyiz dedim Belgin. Nasıl dedim kalacak mı dedim. Bilmiyorum herhalde cumaya kadar kalacak kızım. Öyle cumalara mı malara kalma. Gelin erken. Ben duramıyorum burada. Hepsi toplandı köye. Beni bıraktılar burada. Of Allah'ım ya Rabbim. Mükü'yü arayayım da gene akşama gelsin bari bize. Bir de bana diyorsunuz ki evine gitsene, ayrı eve. Kız ben duramam, yalnız duramam. Çocuğumun baktım, abo Hakan'ımın Mükü de gülüyor. Çocuğumun dedim beşiciği de boş, çocuğum da gitti. Aman gelsinler bir an önce. Gitmesinler. Yoksa ben aa, duramayacağım. Ebru da gülüyor. E ne yapıyorsun anne? İyiyim annem, sen ne yapıyorsun? Ne yapıyor kardeşim? Vallahi cumaya kadar duracak herhalde anne, bilmiyorum dedi. Ondan sonra e başka ne diyeceğim? Tabii Ebru'ya hadi gelin de diyemiyorum ona. <laughs> Dün de konuştuğumuzda anne keşke sen de burada olsaydın, hepimiz buradayız dedi. Ondan konuştum işte. E anne tamam daha ne var ne yok öyle diyor da ne diyecek çocuk başka? Dedim yok bir şey, daha ne, ne olsun? Uf. Vallahi sıkıntıdan bilmiyorum. Akşam gene ne yapacağım hiç onu da bilmiyorum.
Tuz koydum mu buna, koymadım değil mi? Neyse koymayayım bey. Onda var tuz. Ötekinde. Dedim iyi ki siz varsınız. Siz beni bırakıp gitmezsiniz. Dedim iyi ki siz varsınız. Evler kaldı bomboş. Bıraktılar beni. Bir de ben Feyza'yı özledim diyorum. O da bana telefonda diyor gelmeyeceğim. Kız özlemedin mi diyorum ben, ben gelmeyeceğim. Nasıl gelmeyeceğim? Bak ben seni ne yapacağım gel de. Sen anneanneyi bırakıp da nereye gidiyorsun bakayım? Pişsin bu da. Kahvemi yapayım da bir kahve içelim, hem sohbet edelim bari. Oturayım şuraya da. Kahvemi yapayım da. Nasıl olsa o pişiyor. Az kaynatalım. Bazı arkadaşlar kimileri demiş yorgan şeyine <laughs> çok güldük diye. Aynen ogu ogu doğru söylüyorsunuz. Küçük evlendim ben yani. Ee, dediğiniz gibi. Gelin kızım artık gelin. Gelin annem gelin. Kahvemizi içelim şurada. Ee, küçük çocuk e, evlenince olacağı bu. Yapacak bir şey yok. Her zaman diyordum ben, ben çocuklarımla büyüdüm diye. Onlarla evcilik oynadık. Yani evcilik oynar gibi çocuklarımla büyüdüm. Bak şimdi böyle ama hepsi birden de gidince bir tuhaf oldum dedim. Ben nasıl kalacağım? Mükücüğümü çağırırım gene, yapacak bir şey yok. Ben oraya gidemem de. Bizim buradan, biz şimdi benim bu çalıştığım evle Mükü'nün evi bizim evde tam ortasında kalıyor. Bizim yüzüncü yıla otobüs girdiği zaman on dakikada gidiyor bu tarafta. Ama oradan tam direkt çarşı içine girdiği zaman anam kırk beş dakika sürüyor. Bana gelenler geliyor artık. Bir saat sürüyor. Onun için o bana gelse iyi olur da. Bilmiyorum, bakalım bir arayacağım gene, ne yapacağız. Olmazsa siz varsınız kız, ne yapayım.
Hadi gelin kahvelerimizi içelim. Oturayım. Benim kızım da şeyi hem e, şeyi bekliyor. Mantıyı bekliyor. Hem de e, Deliha'yı seyrediyor. İçeride açtı annesi ona. Çok seviyor o da Deliha'yı. Hmm, Gırpinlerime yirmi tane gelir ki aldım. Çantama koyayım. Evdekiler hafif azalır gibi oldu. Oh, sefamız olsun. Bu arada yeni yeni gelen e, arkadaşlarımız var. E, onlara hoş geldiniz diyorum tekrar aramıza. E, Ebru'nun videosunda gördük diyorlar. Birçoğunuz evet e, biliyorum Ebru'nun annesi olduğumu birçoğunuz e, bilmiyorsunuzdur. Bunu anca yeni yeni öğreniyorsunuz. E, bazı arkadaşlar da çok sordu yani. Neden Ebru söylemedi gibilerinden. Ben istemedim hayatım. Ben istemedim yani e, söylemesini. Tekrar onlara da tekrar hoş geldiniz diyorum. Hoş geldiniz aramıza. Ee, böyle işte bizim sohbetlerimiz oluyor. Kız kime yemek yapacağım? Yemek yapmayı özledim mutfağımda. Ben tek başına. E, Mükü'ye dedim. Daha yukarıya eve çıkar çıkmaz. Kız ablam karnını aç mı yemek yapayım mı sana? <laughs> O zaten dokuzda e, saat dokuza dokuzu beş geçiyordu. Arzucuğum aradı. Ben dokuz buçukta çıkıyorum ya, Arzucuğum dokuz buçukta geliyor. E, abla dedi, Ela'yı aldığın yere dedi bırak dedi. E, sen çıkabilirsin, biz daha iş yerindeyiz dedi. Aşağıda Hatçık dediğimiz e, Ela onları bir dede gibi, e, anneanne gibi e, çok seviyor. Sağ olsun onlar hani ilgileniyor öyle. Tamam dedim, çantayı koluma vurdum. Hadi Ela'cığım dedim. Ela'yı aşağıya bıraktım. Hemen Mükü'yü aradım, dedim ben çıktım. Evden geliyor saat dokuzda. Kadın aç mı gelir? Ama yemek yapmayı özledim. Kime yapacağım? Kendime de şey yapamam. Sabah kalktık. E, Mükü'yü biliyorsunuz. O yattı mı işe gideceği zaman kalkar yani. Öyle evde kahvaltı yapmaz. Gittiği zaman e, bayan hazırlıyor. Onlar oturuyor. Hem sohbet, e, o da çok iyi anlaştığı bir bayan. Yıllardır çalışıyor. Mükü de orada. Kalktım, sana çay demleyeyim mi ablam dedim. <laughs> Bir şeyler yapmayı yani özledim. O da dedi ki yok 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 dedi. Biz de ben şimdi hazırlamıştır dedi. Bayanın adını söyledi. E, ben dedi orada yaparım dedi. Kız yaparım dese ben yapmam kahvaltı da hani yapmak amacıyla. Ama şimdi o gelmezse ben de gitmezsem ben ne yapacağım o evde onu da bilmiyorum valla. Sağa sola dön dur.
Belgine gel de diyemiyorum şimdi, diyemem de. Kıza git git gidelim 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 diye diye e, gönderdik. Şimdi nasıl diyeyim geldi ama buradan söylüyorum annem gel gel boş versin. Çok fazla kalma oralarda. <laughs> Ben duramıyorum yoksa. Hepsi orada. Bernim de yarın herhalde işbaşı yapacak. Bugün ayın kaçı onu da bilmiyorum hiç. Kız kahvenizi aldınız değil mi? Kız Suna sen mi diyordun onu? Suna, Sema mıydı? Sema mıydı? Suna mıydı? Toprağım, toprağı, toprakçığım. <laughs> E, eşimle benim tanışma e, bazı arkadaşlar e, tanışma olayımızı e, çok istiyorlar anlatmamı. Ben anlattım onları zaten. E, kısaca da e, anlatabilirim yani şimdi bu videoda da çok fazla uzun e, olmamak şartıyla. Nasıl tanıştık? Ben Edirne'deydim yine. E, Edirne'ye gitmiştim. Annem yani her yaz gidiyoruz dedim ya. E, Edirne'ye gitmiştim. Şöyle kısacık anlatayım yoksa arkadaşlar sıkılabilir. Yoksa bizim eşimle çok maceralarımız var. Oo, görseniz. Ee, annem ben Edirne'deyken e, rahmetli benim kaybettiğim ablamın eşi eniştem taksiyle e, otobüsten indik biz bizi aldı. E, ben Mesken'e gideceğiz diye bekliyorum. Mesken'e değil de biz e, başka bir tarafa gidiyoruz. Dedim enişte biz nereye gidiyoruz? Sade ben değil tabii. Dayım geldi, kızı Kıymet geldi. Köpekten korkmamın sebebi işte Kıymet'i parçalamıştı demiştim. E, Kıymet geldi, o da benden e, dört yaş falan küçüktü. E, ben de on beş yaşlarındayım. E, o geldi, dayım geldi. E, dayımın oğlu geldi. Yengem gelmemişti herhalde. Annem dedi e, kiraya çıktı dedi. E, meskenden yani. Bizim evimizde.
Abla mantı olursa.
Gel. Gel annem. Merhaba de ablalara bir. Evet bak benim Ela'cığım mantının sosunu hazırladım bebeğim. Oh işte ne yapayım benim tatlı kuzum. Acık kaynasın, sosunu hazırladım kızıma. Çok güzel sos yaptım. Senin sevdiğin sostan. Oh getireceğim pişince, tamam mı anne?
Tamam.
Hadi bakalım.
Yapma.
Ha? Ondan sonra e, oraya gittik. Benim eşimin dükkanı evlen bizim karşılıklıydı. Yani karşı karşıyaydı. Annem üçüncü katta, ikinci katta oturuyordu. E, dört katlı bir binaydı. En üstünde de ev sahibimiz oturuyordu. Oradan.
Başta bir iki tersledim ettim. Ühü, görseniz. <laughs> Hani oralı olmadım ama sonuçta oldu. Kibrit kutusunda mektuplar yazardık. Çöp kutusuna atardık. Kısacık o kadar anlatayım. Ee, karşı karşıyaydı. Ee, bir ablam evliydi, kaybettiğim ablam işte. Eniştem gelip almıştı. O bizim motorla, e, motorcu dükkanı vardı eşimin. E, ablama gideceğiz kıymetle. Geldik ikinci günü falan. Motorla arkamızdan geldi, laf attı. Ben hiç oralı olmadım. E, bir iki kere öyle motorla şey yaptı. Yok ama artık o laf atınca benim de dikkatimi çekti. E, cam güzel oldum. <laughs> Camdan ben de perdeden böyle kıynaşıp bakıyordum yani ben de. O zamanlar ekmek kuyruğu vardı, sanayi kuyruğu vardı ama biz hep kuyruklarda tanıştık, şey buluşuyorduk. İlk konuşmaya başladıktan sonra o zaman telefon mu var? Yok. Evde böyle çöp çıkarmak için her şeyi yapardım. Neden? O zaman kibrit kutuları vardı. O bana mektup yazardı. Ben camdan bakardım. Çöp indir aşağı derdi. Çöp kutusunun içine atardı. <laughs> Ben onu alırdım. Ben de yazardım. Ben de artık çöp indirip çıkarıyorum ya. Ee, o şekilde iletişim kuruyorduk.
Abla.
Evet. <laughs> Koy anneciğim onları yerine.
Koyacağım.
Ee, yani iletişim öyleydi. Telefon falan yoktu yani. İmkanı yok öyle.
Abla.
Efendim bebeğim.
Sana bebeklik emziğimi gösterebilir miyim?
Gösterebilirsin. Ee, yani bu şekilde başladık. Ondan sonra neler neler. Ev sahibi bizi gözetlemiş. Bizim biz hiç havada e, şeyimiz yok yani. İlk karşılaşmamız bu şekildeydi. E, geçmişe dönük ben anlattım. Arzu ederseniz bazı arkadaşlar demiş ki tekrar anlat, anlatabilirim. Anneme yakalanmamın sebebi üü, neler oldu ondan sonra neler. Çocuğumun mantısına bakayım. <laughs> Çocuğumun mantısına bakalım. Evet Eloş'um. Mantı şimdi hemen hazır oluyor annem. Ben tabii o zaman da o videolarımda anlattım ama çok detaylı e, an, e, anlatılacak şey var, anlatılmayacak şeyler var. Hepsini yani dile getirmedim ben de. E, kısa ve özet e, az az e, anlattım.
Benim kızım.
Nereye koydun?
Benim kızım da bak ne getirmiş. Mantını hazır. Ama bu da benim Ela'cığımın bebeklik emziğini bak saklıyor benim kuzum. Oh şimdi kocaman kocaman oldu yavrum. Onlar da be bebeklikler mi?
Bu yelek.
Evet, o yelek. Dur annem yanmasın şey. Ee, evet, e, tam detaylara dediğim gibi e, girmediydim. Kısa kısa, yoksa anlatsam oho roman, roman olur, roman olur. Ee, evlendiğimden e, kısa ve öt, özet halinde öyle anlat, anlatmıştım. Yani demek istediğim biz e, eşimin dükkanıyla evimiz karşı karşıyaydı. O şekilde. E, tabii sen o zaman kafalar bizim bin beş yüz, ayaklar, ayaklar yerden kesilmiş. E, hiç kimseyi bilmiyor. Herkes öğrenmiş de bir ben biz bilmiyoruz. <laughs> E, ev sahibim annemi uyarmıştı tabii. E, taktın mı anneciğim? Ha, onları sen oradan çek, ben onları senden alırım, tamam mı kızım?
Peki şey yok ki bende e, YouTube'a.
Ben senden, annenden bana atar onu WhatsApp'tan. Annen se- seni nasıl sizin restoranta çekmiş attı, abininkini nasıl attı seyrettirdim sana.
Bir şey söyleyeceğim. Aslında şöyle olmuş. E, o abimin telefonu annemindi.
Hı. Hı. Hı.
Annem bana hediye etmişti.
Evet.
Benden ben uyurken başucumda bırakmıştım onu.
Hı. He. He.
Başucumda bıraktıktan sonra abim de gelmiş akşam başucumdan almış o kalı ay o telefonu.
Telefonu. Evet.
Sonra annemin şimdiki babamın aldığı telefonu bana verdi. Sonra yeni bir telefon da ha aldı baba.
Hı.
Sonra sonra iş telefonları, sonra babam da şimdi babam da yeni bir telefon aldı. Bir sürü telefonları oldu.
Anladınız değil mi?
<laughs> Hayır, ben anlamadım anlattığımı.
<laughs> Bak ne güzel bir de söylüyor. Ben anlam. <laughs> Ay, ay Elam. Elam şekerim benim. O benim ben çikolatam diye seviyorum. Esmer ya çikolatam diye. Evet, ne yapalım, kaçalım artık ya. Gitmenin e, zamanı geldi. Evet, bizim tanışma e, faslımız e, getir.
Hayır. Şunu göstereceğim.
E, bu şekildeydi. Arkadaşlar çok merak etti. Karşı karşıya arzu ederseniz e, tabii ki ben e, kısa ve özet net e, daha şey yapabilirim. Anlatabilirim. Ela'cığımın papişlerine bakın.
İlk giydiğim buydu. Sonradan bunu da aldılar.
Çok güzel.
Bir de şunu aldılar.
Evet arkadaşlar, sağlıklı kalın, huzurlu kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın.